Muğla Ülkü Ocakları sosyal sorumluluk projeleri kapsamında örnek bir çalışmayı daha hayata geçirdi. Yerel esnafa sahip çıkılması konusunda farkındalık yaratacak bir faaliyete imza attı.
Başkanım, esnaflarımız Muğla'mızın
Muğla Ülkü Ocakları alışverişini yerel esnaftan yap, esnafına sahip çık sloganıyla bastırılan stickerları şehrin çeşitli yerlerine ve esnafların duvar ve vitrinlerine yapıştırdı. Yerel esnafın içinde bulunduğu zor duruma ve yerel esnafa sahip çıkılması gerektiğine dikkat çekildi.
Dünyanın en büyük gençlik hareketi olmamız hasebiyle Muğla'mızda hizmet eden, Muğla'ya hizmet eden, Muğlalı'ya hizmet eden bir sivil toplum kuruluşu Ülkü Ocakları olmamız hasebiyle esnaflarımızın bu sitemine vatandaşlarımızla beraber bir çalışma yaparak onların yanında olduğumuzu belirtmek istedik. Yani AVM'lerde, büyük AVM'ler, alışveriş merkezlerinde yapılan alışverişlerin yerine şu süreçte yerel esnaflarımızı tercih ederek onların ayakta kalmasını sağlamak istedik. Bu anlamda geçtiğimiz günlerde Muğla'daki vatandaşlarımıza Muğla'mızın 7 bölgesinde bilgi amaçlı bir broşür dağıttık. Yani esnaflarımızla onların yaşamış olduğu zor süreçle alakalı bilgilendirme broşürlerimizi dağıttık. Yine aynı şekilde esnaflarımıza alışverişlerinizi yerel esnaftan yapalım, esnafımıza sahip çıkalım. Haydi Muğla gün birlik ve beraberlik günüdür ibaresini taşıyan bir sticker yaptırarak bütün esnaflarımızın iş yerlerine, camlarına, dükkan girişlerine asmaları talebinde bulunduk. Esnaflarımız da bu anlamda bu çalışmamızı çok takdir ettiler. Yani vatandaşlarımızın da o ibareyle bir nebze biraz daha o amaçla, o niyete yönelmeleri konusunda iyi geldiklerini söylediler. Tabii yine buradan da bir çağrıda bulunmuş olalım sizlerin aracılığıyla. Yani bu süreçte gerçekten esnaflarımız bizim Muğla'da bütün şehirler için geçerli ama Muğla'mızın aynı şekilde ışıklarıdır. Yani ışığımız sönmesin. Bu ışıkları söndürmemek de vatandaşlarımızın bizlerin kesinlikle yapması gereken bir durumdur. Yani alışveriş
Muğla Ülkü Ocakları Taşra Teşkilatı tarafından yapılan faaliyette esnaflar ve vatandaşlar çalışmayı takdirle karşıladı. Esnaflar bir nebze olsun moral bularak Muğla Ülkü Ocakları'na bu hassasiyet için teşekkür ettiler.